Merhaba arkadaşlar. Hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün haftanın son günü, endeksin kapanış günü. Şu anda Borsa İstanbul 1.30 puan gibi bir negatiflikte arkadaşlar. Kötü bir hafta geçirdik ve bu kötü hafta sonunda inşallah gelecek hafta daha güzel günler olabilir. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Çünkü biz Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret Anonim Şirketi'nin özel durum açıklamasını sizlere bildireceğiz şimdi. Endeks olarak baktığınızda elektrik ve enerji şirketlerinin zor günler geçiyor, hala devam ediyor. Çünkü niye? Özellikle dünkü sanayideki elektrik fiyatlarının düşürülmesi bunun haliyle de alım tarafını da etkileyecektir. Enerjideki, elektrikteki bir düşüş bu şirketlerin borsadaki durumlarını da düşürebilir arkadaşlar. Şimdi ihale süreci bildirimi var Girişim Elektrik GESAN'dan. Europower Enerji Anonim Şirketi, biliyorsunuz ortaklık yapısı, ortak iştirak olduğu bir şirket. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Şirketimiz %70 bağlı ortaklığı Europower Enerji ve Otomasyon Teknoloji Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin TH Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen, yani bugün yapılan ihalesinde arkadaşlar 154 kW derece TM DAP yapım işiymiş. Konuyu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olmuştur. İhale baz bedeli 81 milyon 719 bin 245 Türk lirasıdır. İhale ile ilgili gelişmeler kamuoyu ve yatırımcılarımıza bildirilecektir. Saygılarımızla diyor GESAN. Aksi bir durum olduğu takdirde burada tekrar bunu bildireceklerini, bize beyan edeceklerini belirtiyorlar. Evet, dediğimiz gibi elektrik şirketlerinin ve enerji şirketlerinin durumları farklı olabilir bugün. Yine de biz bakalım. Hiç bakmadım yani Girişim Elektriğin durumuna. Bir bakalım arkadaşlar bugünkü performansı nasılmış. Evet dostlar, Girişim Elektrik GESAN %5.11 değer kaybetmiş bugün saat 12.17 güncellemesiyle. 5 günlük durumuna da bakmak istiyorum. 5 günlük durumunda ise 1.12'lik bir kayıp söz konusu gördüğünüz gibi. Evet, elektrik şirketlerinin özellikle dünkü elektrik fiyatlarının düşmesiyle ilgili ve dünya genelinde enerjideki düşüşten bu şirketler etkileniyor arkadaşlar. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Lütfen bizim burada vermiş olduğumuz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Sonuçta bunlar bir iş anlaşmasıdır ve bu şirketlere her zaman için olumlu yansıması gerekir. Kapın hiçbir anlamı, faydası yok diye düşünebilirsiniz ama bundan daha fazla düşecekti belki, düşmüyor arkadaşlar. Bunu da düşünmeniz gerekiyor. Çünkü adam 81 milyon liralık bir yeni iş anlaşması yapmış. Bu anlaşmanın şirket açısından hiçbir kötü tarafı yok. Bu şirketlere siz niçin yatırım yapıyorsunuz? Bu anlaşmalar için. Evet, lütfen buradaki bilgileri tekrar hatırlatalım. Yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Beğenileriniz, yorumlarınız videolarımızın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacaktır. Bu konuda da bize yardımcı olunuz. Hepinize bol bol kazançlar.